Merhaba, ben de Akdeniz Üniversitesi Hemşirelik 3. Sınıf öğrencisi Burcu Oğur. Şimdi 3. hafta ev ziyaretini gerçekleştiriyoruz. Ailemizle geçen hafta bu saatler için sözleşmiştik.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Geçen hafta bugün için bu saat için sözleşmiştik. Müsait misiniz?
Buyurun, müsaitim. Buyurun böyle geçelim.
Nasıl geçeyim ben? Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Belinizi tutuyorsunuz ama
Belim 2 gündür ağrıyor. 2 gün önce bel fıtığı teşhisi konuldu.
geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Peki ağrıyı yönetebiliyor musunuz?
Hayır, hiçbir şey bilmiyorum. Bel fıtığıyla ilgili hiçbir bilgim yok.
Eğer sizin için de uygunsa o zaman haftaya da bu saatlerde müsait olursanız bir eğitim hazırlayabilirim.
Tabii tabii, çok sevinirim. Buyurun gelin.
Tamam, teşekkür ederim. Beril'cim, senle geçen hafta diş fırçalama konusunda bir şey yapmıştık, eğitim hazırlamıştık birlikte.
Evet.
Sana bir liste vermiştim. O listeyi yaptın mı?
Evet.
Getirebilir misin bana?
Getirebilirim.
Tamam. Evet, bütün günler sabah akşam dişini fırçalamış Beril. Şimdi bu eğitimin tekrarını yapmam gerekiyor. Eğer sizin için de uygunsa göz hizasına geçmem lazım. Şuraya geçebilir miyim?
Buyurun geçin.
Evet Beril'ciğim.
İçecek bir şey alır mısınız?
Yok, teşekkür ederim. Almayayım ben hiçbir şey.
Çay, kahve.
Yok, teşekkür ederim. Ben hiçbir şey almayayım. Beril'cim, dişlerini günde kaç kere fırçalaman gerekiyordu? Sen de diş fırçalama üzerine.
İki kez.
Evet. Ne zamanlardı peki?
Sabah kalkınca, yemek yiyince, akşam yatınca.
Sabah kahvaltıdan sonra, akşam yatarken.
Evet.
Peki diş fırçalarken nelere dikkat ediyordun? Mesela diş fırçasının üzerine ne kadar büyüklükte bir diş macunu sıkıyordun?
Leblebi tane.
Evet. Peki ben şimdi senin için böyle bir oyuncak getirdim.
Evet.
Bu da bu oyuncağın diş fırçası. Bu oyuncak nasıl dişlerini fırçalar? Sen nasıl dişlerini fırçalıyordun? Bu oyuncağın dişini benim için fırçalar mısın anlatarak?
Fırçalıyorum.
Evet.
İlk önce önleri
Evet, ilk ön yüzleri fırçalıyoruz. Nasıl fırçalıyorsun peki? Yukarıdan aşağı doğru mu yoksa yana doğru mu?
yukarıdan aşağı.
Evet.
Çünkü böyle yaparsak pislikleri hiç almaz.
Evet.
Aradaki o için böyle yapalım lazım.
Daha sonra?
Burası bitince altları fırça, alt çiğnediğimiz yerleri.
Evet.
Burası bitince buraları.
İç yüzleri.
Evet.
Daha sonra Beril.
Alt dişleri böyle böyle aynı şekilde gidiyorum.
Evet.
Ondan sonra çiğneme yaptığımız yerleri gene.
Evet.
Böyle bittiği için buraya da yapıyoruz.
Tekrar içleri fırçalıyoruz. Evet. Daha sonra?
Sonra dilimizi fırçalıyoruz. Çünkü dilimizde de pislikler olabilir.
Evet. Sonra ne yapıyoruz?
Ağzımızı suyla çalkalıyoruz iyice.
Evet. Çok güzel. Aferin Beril. Evet Beril, çok güzel. Bir hafta boyunca dişlerini de çok güzel fırçalamıştın.
Evet.
Söz vermiştim. Ben de sana bir söz vermiştim. Eğer bir hafta boyunca dişlerini güzel fırçalarsan sana bir hediyem olacaktı. Ben de sana bugün diş fırçası getirdim. Güzel dişlerini fırçaladığın için.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz ablası.
Eğer siz de böyle ödüllendirme sistemiyle devam ederseniz daha düzenli ve tertipli bunu devam ettirtebiliriz.
Tamam ablası.
Beril'cim, seninle geçen hafta konuşmuştuk gene özel bölgelerini öğrenmen için güvenli dokunuş ya zararlı dokunuş ayırt etmen için bugün sana ufacık bir şey anlatacağım.
Evet. Evet. Tamam, anlatabilirsiniz.
Tamam mı? Dişlerini fırçaladığın gibi. Ben senin için böyle güzel bir video hazırladım Beril'cim.
Teşekkürler.
Evet Beril'cim, başlıyoruz.
Tamam, başlayalım biraz da.
Şimdi Beril, ilk başta sana bir insanın güzel veya kötü dokunduğunu öğrenmek için ilk başta iyi dokunuş ve kötü dokunuş arasındaki farkı çok iyi bilmen gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
İlk bundan başlayalım. İyi dokunuş kendini mutlu ve huzurlu hissettiğin, yani sonucunda seni üzmeyen dokunuşlardır.
Evet.
Mesela annene sarılınca nasıl hissediyorsun?
Mutlu.
Evet. Peki birisi sana kızınca nasıl hissediyorsun?
Kötü hissediyorsundur.
Biraz. Evet.
İşte bunun ikisinin arasındaki farkları öğreneceğiz. Şimdi Beril'cim, ilk önce iyi dokunuş ve kötü dokunuşu çok iyi bilmemiz gerekiyor, tamam mı? İyi dokunuş sana birisi dokunduğu zaman kendini mutlu, güvenli hissettiğin dokunuşlar. Mesela annenin sarılması, babanın sarılması, öğretmenin saçını sevmesi gibi. Ama kötü dokunuşta kendini sonucunda mutsuz hissettiğin, kendini suçlu hissettiğin, utandığın dokunuşlardır. Tamam mı? Ancak olanların sorumlusu sen olmadığın için bunu asla saklamana, utanmana gerek yok. Tamam, bunların sonucunda utanmış, kendini kötü hissedebilirsin. Ama bunların sorumlusu sen değilsin. Sana kötü dokunan kişidir, tamam mı? Asla korkmuyorsun böyle bir durum olduğun zaman. İyi dokunuş. İyi dokunuşlarda ailenle gezmek, anne ya da babanın seni banyo yaptırması, hasta olduğunda yanında annen ve baban varken doktorun seni muayene etmesi. Bunlar seni güvende ve sağlıklı olman için gereken dokunuşlar, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bu dokunuşlar seni temiz ve sağlıklı yapar Beril'cim. Ama kötü dokunuşta seni utandırır, seni suçlu hissettirir vesaire. Anladın?
Hı hı.
Kötü dokunuştan kendini korumak için ilk başta tanımadığın insanlardan, annenden habersiz asla bir yere gitmemen gerekiyor.
Tamam.
Bunlar seni annenden koruyacaktır. Yabancıların verdiği yiyecek, içecekleri asla almaman gerekiyor. Dışı paketli bile olsa. Mesela çikolata verdi sana ama onun içindeki dışı evet çikolataya benziyor ama içindeki çikolata olmayabilir, tamam mı?
Hı hı.
Bunları da şey yapacaksın. Annen yanındaysa zaten buna müdahale edecektir. Ama annen yoksa da annen olmadığı durumlarda sen kendini korumak zorundasın.
Hı hı. Tamam.
Unutma, vücudun sana ait. Senden habersiz, senden izinsiz hiç kimse senin vücuduna müdahalede bulunamaz. Sana dokunamaz, tamam mı? Beril, vücudun sana ait.
Tamam.
Nasıl birisine oyuncak ayını vermek istemediğin zaman hayır, almanı istemiyorum diyorsun ya. Birisi sana dokunacağı zaman da bana dokunmanı istemiyorum diyebilirsin.
Tamam.
Mesela annen öp hadi teyzeyi vesaire diyor ya. Bunları dediği zaman eğer öpmek istemiyorsan hayır öpmeyeceğim demen gerekiyor.
Tamam.
İsteklerin doğrultusunda hareket etmen gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
Şimdi özel bölgelerimize gelelim. Özel bölgeler bizim için çok önemli Beril'cim. Özel bölgelerimiz, yazın denize gidiyor musun?
Gidiyorum.
Yazın denize giderken mayo giyiyorsun değil mi?
Evet.
Mayo giydiğin zaman kapalı kalan bölgeler senin özel bölgelerin.
Tamam.
Bunları ek. Şimdi birlikte saymamızı ister misin özel bölgelerini?
Evet.
Dudakların,
Dudaklarım.
göğüsler, bacakların arası ve popo.
Göğüs. Bacaklarım arası. Popo.
Evet, bunlar özel bölgeler. Buralara annen seni yıkarken dokunabilir. Hasta olduğun zaman doktor dokunabilir ama yanında annem babam varsa. Bu dokunuşlar sana daha demin de söylediğim gibi senin temiz ve sağlıklı olman gerektiren dokunuşlar, tamam mı?
Tamam.
Ama olur da birisi senin rahatsız olacağın şekilde dokunursa o zaman ne yapacağız?
Tamam.
Sen çığlık atmayı biliyor musun?
Evet.
Olabildiği kadar yüksek sesle çığlık atman gerekiyor.
Tamam.
Ne? Mesela birisi sana kötü dokundu ve sen bundan çok rahatsız oldun. Yanında annem baban uzakta belki. Olabildiğince hayır diye bağıracaksın. Eğer çok senin fazla üstlerine geliyorsa hayır veya yardım edin gibisinden bağırman lazım. Tamam, sesini başkalarına duyurursan bu kötü kişiyi senden uzaklaştıracaktır, korkutacaktır.
Tamam.
Bağırdıktan sonra asla sabit kalmaman gerekiyor.
Tamam.
Güvenli bölge senin için güvenli bir bölge. Annenin babanın yanı olabilir veya abinin ablanın yanı olabilir.
Tamam.
Veya yakınında polis varsa polisin yanı olabilir. Buraya olabildiği kadar hızlı şekilde koşman lazım.
Tamam.
Yani o ortamdan uzaklaşman lazım. Kötü insanın uzağına gitmen lazım. Başka güvenli bir bölgeye.
Tamam.
Olan her şeyi annene ve babana anlatman gerekiyor.
Tamam.
Bunlar seni daha sonraki yaşayabileceğin kötü dokunuşlardan koruyacaktır ve o kötü kişiyi başka çocuklara bunu yapmasını engelleyecektir, tamam mı?
Tamam. Tamam. Hı hı.
Asla bu böyle bir şey yaşadığın zaman asla utanmaman gerekiyor bir. Çünkü utanması gereken asla sen değilsin, tamam mı?
Tamam.
Sen her zaman çok değerlisin annen için, bizim için, herkes için çok değerlisin Beril. Ve seni korumak için bu senden büyük insanlar var. Senin güvenliğin için de bunları senin de bilmen lazım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi seninle oyun hazırladım. Oyunumuzu oynayalım mı?
Evet.
Ben şimdi senin için böyle bir şey hazırladım Beril. Bu bir kız çocuğu.
Tamam.
Sana benzetmeye çalıştım ama benzemedi.
Evet.
Sen çünkü daha güzelsin. Buna böyle mavi yuvarlaklar çizdim.
Evet.
Her yerini.
Evet.
Bu mavi yuvarlaklardan daha demin hani seninle bahsettik ya özel bölge.
Hı hı.
Senden özel bölge olanların içinde bu kalemle kocaman bir çarp atmanı istiyorum.
Tamam.
Al bakalım.
Başlayayım mı?
Başla. Evet. O bölgenin adı neydi Beril'cim?
Bacak arası.
Evet. Orasının adı peki? Göğüsler.
Yüz.
Orası.
Dudak.
Evet. Orasının adı peki Beril?
Popo.
Evet. Peki Beril. Bu bebeğin bir adı olsun. Ne olsun adı?
Alina.
Tamam, Aleyna olsun. Aleyna'ya bir tane kötü dokunuştu bir adam geldi ve bu bizim çarpı koyduğumuz yerlere dokundu. Peki Aleyna ne yapması gerekiyor?
Çığlık atması gerek çünkü insanlar onu ya polis ya da annesi ya da abisi
Hı. Evet.
gelebilir. Onun için orada durmamalı, kaçmalıyız.
Evet. Nereye gitmeli peki?
Abi ya da abla ya da polis amcanın yanına.
Evet. Yani birisi Aleyna'ya dokunduğu zaman Aleyna olabildiğince yüksek sesle çığlık atacak.
Hı hı.
Çığlık attıktan sonra güvenli, kendisi için güvenli bir çevreye gidecek, değil mi? Güvenli çevreye gittikten sonra peki ne yapacak?
Evet.
Annesine, babasına, öğretmenine bir şey söylemesi falan gerekiyor mu?
Evet.
Evet, her şeyi anlatması lazım değil mi?
Evet.
Neden peki? Utanması gerekiyor mu sence?
Hı hı.
Hayır, utanmaması gerekiyor.
Hı.
Utanması gereken kişi ona kötü dokunan kişi, tamam?